Müslim fakirleri ararlarmış.
Allah Allah.
Hem de efendim e, müellefe-i kulûb sınıfına girsin, kalbi ısınsın diye efendim. Dolayısıyla yani bu mübarek bir şey. Bu dinin e, bereketi de buradan kaynaklanıyor.
Müthiş hocam. Vallahi çok güzel.
Sadece kendi saliklerine değil.
Yani bu konuda bile tarafgirliği kırıyor.
Yok, yok.
Kırıyor.
E, ve e, gelen sual şuydu.
Muhtaçsa vereceksin.
Kardeşimiz göndermiş sadakayı fıtrını fakat havale yolda ulaşmamış.
Evet. Ulaşmamış, evet.
Burada efendim bir teklifimiz var. Ondan sonra e, şer'an durumunu söyleyelim. Gönderdiği kişiye söylesin, benim yerime siz verin, alan havale onun yerine siz alın desin.
Desin.
Efendim vakti içinde versinler. Eğer bunu diyemeyecek biri ise, bu olamayacaksa çıkandan çıktığı gün hesabıyla o vazifesini yapmış.
Yapmış. Yani havaleye verdiği andan itibaren vazifesini yapmış oluyor.
Eyvallah, vazifesini yapmış hükmündedir.
Harika. Bunu da netleştirdik. Şimdi geldik bayram namazına. İnşallah evet. O vakti de ulaşacağız.
İnşallah.
Çoluk çocuk böyle güzelce, değil mi, tertemiz Rabbimizin huzuruna çıkacağız diye gideceğiz.
Eyvallah. Pırıl. Aynen öyle.
Fakat sevgili hocam,
Cennetin provasıdır demiş.
cennetin provasıdır demiştiniz.
Hulle giyeceğiz.
Hulle giyeceğiz. İdris Nebi leyin biçilmiş hulleleri inşallah giyeceğiz.
Eyvallah. Eyvallah. İnşallah.
Sizin de çok güzel vurguladığınız yazılarınızı, Ramazan yazılarını tekrar tekrar okuyorum. Ee, Düşün yayınlarından çıkan efendim. Ee, başka memleketlerde, özellikle diğer İslam memleketlerinde açık alanda kılınıyor. Ben nezle şahit oldum.
Evet. Doğru. Doğru.
Açık alanda böyle beş yüz kişi, altı yüz kişi ki siz de Mısır, Kahire'de.
Fakir kıldım Kahire'de Amr ibn As Camii'nde dört yüz bin kişiyle namaz kıldım.
Değil mi? Evet. Fakat Hazreti Peygamber de değil mi namazgahları ve açık alanları tercih edermiş.
Muhteşem. Aynen öyle. Bayram namazlarını Efendimiz Mescid-i Nebevi'de kılmazlardı. Sahabe kılmazlardı. Namazgah diye bilinen ve hala İstanbul'da namazgahlar vardır. Osmanlı'dan kalma. Hmm. Keşke diyorum Diyanet bir rehberlik yapsa, öncülük evet. yapsa, illerde namazgah gösterse ve bu bayramda bu şehirde namazgah burasıdır, tüm müminler burada bayram namazına davet edilir dese yüz bin kişiyle, iki yüz bin kişiyle bizler de bayram namazı kılsak, kılınsa, müthiş.
Evet. Hakikaten müthiş olur.
O coşku dalga dalga yayılsa ve o sinerji, bu modernlerin ifadesiyle bereket, bereket, efendim, evet bereket tabii, tabii ona biz bereket diyoruz.
Evet. Oluşsa bereket, sinerji eşittir bereket, öyle algılamamız lazım. Diyoruz.
O bereket dalga dalga yayılsa ve katlansa, e, aritmetiği olsa efendim.
Benim aklıma stadyumlar falan geliyor.
Yani
Çok modern düşünüyorum <laughs> hocam.
neden olmasın? Neden olmasın? Ne hoş olur, ne hoş olur.
İnanın mesela stadyumda çimlerin üstünde muhteşem bir bayram namazı.
Eyvallah. Eyvallah. Değil mi ama? Değil mi ama? elli bin kişiyle, altmış bin kişiyle.
elli bin kişi.
Ne güzel olur. Olmaz mı? O çimler de sevinir. Kardeşlerimiz geldi diye.
Ya.
Eşşemsu ve şeceru yescudan değil mi?
Güneş ve ağaç efendim, hatta orayı efendim güneş ve otsu bitkiler diye de çevirirler. Hmm. Çevirirler. Evet. Öyle de anla, anlaşılır çünkü. Evet. Efendim e, orada e, yerdeki bitkilerin de secde ettiği varsayılarak. Dolayısıyla وَالنَّجْمُ وَالشَّجَرُ يَسْجُدَانِ.
Oradaki necm köksüz bitkiler manasında da yıldız manasında değil.
Necm. Eyvallah. Necm sırf yıldız manasında değil. Necm hem yıldız hem de köksüz bu bitkiler manasına, yerdeki çayırlar, otlar manasına gelir.
Evet. Bitkiler yerdeki
Necm ona da deniyor Arapçada.
deniyor.
Yani necmu ve şeceru, köksüz bitkiler, köklü bitkiler.
Evet.
O zaman o mana olur yani iki, ikili mana olarak. Dolayısıyla oradaki nem, necm e, öyle e, anlaşılırsa otlar da bayram eder. Efendim, çimler de bayram eder. Oradaki koltuklar da bayram eder. Çünkü onlar hepsi doğal Müslüman.
Evet. Fıt, fıtri Müslüman.
Efendim, fıtri Müslüman.
<laughs>
Evet. Bayram namazı böyle. Bayram namazının bir de fazlaları var. Bayram namazı oluş e, kılan tekbirler var.
Evet. Tekbirler var.
Ziyade tekbirler.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Neden bayram namazı diğer namazlardan farklıdır? Efendim, neden bayram namazının içinde imam ziyade tekbir alır?
Doğru. Fazladan tekbir alır.
Evet, ziyade tekbir alır, fazladan tekbir alır. Ee, neden suali? Yani diğer namazlardan e, dokuz ziyade tekbir sayılır da aslı altı ziyade tekbirdir.
Hmm.
Efendim, birincisinde e, rekatın başlangıcında, ikincisinde rekatın sonunda rükudan önce alınan tekbirler. E, bu altı ziyade tekbir nedendir? Niye tekbir girer? Namazın içinde zaten tekbirler var.
Var, evet.
Niye bir de fazladan tekbir alırız? Cennetin provasıdır demiştim ya.
Evet.
Cennetten bir efiltidir, esintidir demiştim ya.
Evet.
Cenneti görünce bu kadar büyük bir mükafatı, bu kadar küçük bir karşılığa, küçük bir amele veren için ne denir?
Büyüksün. Yani daha ne denilebilir?
Allahu Ekber.
Ekber.
En büyük sensin denilir. Çünkü bu kadar büyük bir ödülü ancak ekber olan verir. İşte cenneti görmüş gibi bayram namazı kılarken de Allahu Ekber diyeceğiz fazladan olarak.
Evet.
Cennetten gelen esinti, cennetten gelen efil.
Esinti. Ve çok az şey karşılığında verilişi, onun ikramının büyüklüğü, izzetinin büyüklüğü.
Aynen. Kulun kulca, kulun kulca noksanlar, eksikler, hatalar, nisyanlarla dolu olan kulluğuna onun noksansız, eksiksiz, hatasız, Yani naim der Kur'an bu nimete. Efendim dünya nimetleri naim değildir, meta'dır.
Bir de cennet adı değil mi? Naim cenneti aynı zamanda.
Tabi meta'dır. Meta daim olmayan, sabit olmayan, kamil olmayandır. Hmm. Naim ise bunun tersidir. Daim olan, sabit olan, kamil olan.
Daim olan.
Dolayısıyla daim olmayan, sabit olmayan, kamil olmayan bir kulluğumuzla daim olan, sabit olan, kamil olan bir cennete kim sayesinde